az ama devamlı amel. Asabın büyüklerinden Amr İbni As radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah radıyallahu anh muttaki ve alim bir kişiydi. Resulullah Aleyhisselam'ın vahi katipliğini yapar, duyduğu hadisleri de yazardı. Kendisini devamlı bir şekilde ibadete vermiş, her gününü oruçlu, her gecesini de ibadetle geçirmeyi adet edinmişti. Bir gün babası Amr İbn As radıyallahu an onlara gelince oğlunun ailesine "Kocan nerede? Hali nasıldır?" diye sormuştu. Kureyş kabilesinden itibarlı bir kadın olan ailesi cevap olarak dedi ki: "Abdullah ne iyi bir kimsedir. Geceyi uyumayıp ibadetle geçirir. Gündüzleri de devamlı oruçludur. Kendisine geldiğimizden beri ibadet etmekten dolayı bizimle alakadar olacak zaman bulamamaktadır. Bunun üzerine Abdullah radıyallahu anh'ın babası Amr ibni As radıyallahu anh öfkelendi. Oğluna bu şekilde davranmamasını tembih ederek, ''Hanımın Müslüman bir kadındır, sense ona sıkıntı veriyorsun.'' dedi. Fakat Abdullah radıyallahu anh bu sözlere aldırmamıştı babası ikinci bir defa kendisine çıkıştı. Ancak oğlu yine dinlemeyince bu defa onu Peygamber Aleyhisselam'a şikayet etti. Peygamber Aleyhisselam da oğlunu kendisine getirmelerini emir buyurdular. Abdullah radıyallahu anh babasıyla beraber Allah'ın Resulü'nün huzuruna gelince Peygamber Aleyhisselam "Sen misin gecelerini devamlı ibadetle?" gündüzlerini de devamlı oruçla geçiren ve geçireceğini söyleyen diye sordular. Abdullah radıyallahu anh'ın ''Evet ey Allah'ın Resulü'' şeklinde cevap vermesi üzerine şöyle buyurdular. ''Böyle yapman doğru olmaz. Bazen oruç tut, bazen tutma. Bazen uyu, bazen ibadet yap ve ayda üç gün oruç tut.'' Çünkü salih amel on misliyle mükafatlanır. Ayda üç gün oruç tutmak, bütün seneyi oruçlu geçirmek gibidir. Fakat ayda üç gün oruç, Abdullah radıyallahu anh'a az gelmişti. Peygamber aleyhisselam bir gün oruçlu, iki gün oruçsuz olmasını tavsiye etti. Bu da az gelince, bir gün tutup, bir gün bozmasını söyledi. Bu da az geldiyse de, Peygamber aleyhisselam bu Davud aleyhisselamın orucudur ve en güzel oruç budur. Bundan fazlası olmaz buyurdular. Abdullah radıyallahu anh ömrünün sonuna doğru bu orucu tutma konusunda zorlanmaya başlamış ve bunun üzerine şöyle demişti. Peygamber aleyhisselamın bana tavsiye buyurduğu ayda üç gün orucu kabul etseydim bana çoluk çocuğumdan ve bütün malımdan daha sevgili olurdu. Buhari